Teneffüse çıkın çocuklar. Hadi ders siz evde yaparsınız onları istersiniz. Ay Mina, senin de ödevin olacak, haberin olsun zombi kafa. Gidin buradan, bunlar kim ya? Gece oluyor gece. Eyvahlar olsun size. Neyse oynayayım teneffüste. Olayım ya birazcık. Size zil çalıyor ya. Hadi çocuklar, diğerleri de birazdan gider umarım. Şimdi ben derse başlayacağız. Ben gideyim sonra siz de ders derse başlar. Ders geleceğim ben, tamam neyse ya. Öğretmen gelecek ya. Yerinize otursanıza. Ya ben yerime oturayım ya. Ben yerime mi oturayım la? Sen sus ya. Otur yerine, biraz seni öldürürüm ya. Allah Allah. Öğretmen gelecek. Biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Hadi. Hadi çocuklar. Şimdi ödevlerinizi verin çabuk. Bakayım. Hadi verin ödevlerinizi. Tamam öğretmenim, dur kağıdımı. Kağıdımı. Hadi çocuklar ödevlerini sen ver Yüce. Senin pislik. Ya öğretmenim beni niye sevmiyorsunuz? Al ödevini. Kontrol edeyim. Hey, birisi gelsin kontrol etmeye. Yo, biz istemiyoruz öğretmenim. Tamam ben edeyim ya. Allah Allah, siz de her şeyi istemiyorsunuz ya. Yanlış yanlış yanlış. Bu ne oğlum ya? Bu ne? Yanlış yanlış. Bir doğru. Yanlış yanlış. Pis çocuk, zombinin beyni yok zaten. Yüz yanlışın var, yüz. Sana sıfır veriyorum. Anneni seni şikayet edeceğim. Zombi babam varsa. Helal olsun sana terbiyesiz. Otur. <laughs> Yanlış bu nasıl? Öğretmenim bizimkisi doğrudur. Tamam. Hadi Aymin, hadi al şuna. Hadi ödevlerinizi verin çocuklar siz de. Kontrol edeyim bakalım. Mehmet'inmiş bu. Doğru doğru doğru. Oha doğru doğru, bir yanlış. Hmm. Doğru doğru, bir yanlış daha doğru. İki yanlışım var. Aferin Mehmet. Ama ödevini koyayım, şimdi vermeyeceğim. Sen, e, bakalım. Lale Lale doğru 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 doğru. Yanlış yanlış yanlış. Doğru doğru. Üç yanlışın var. Neyse al bakalım. Ali doğru doğru doğru. Tam doğru. Ali aferin sana. Yıldız veriyorum. Kocaman bir yıldız öpücük de. <laughs> Ama em, sana helal olsun. Pislik. Zombi. Sana çok ödev vereceğim. Çok. Sa- ama size vermeyeceğim. Bugün siz verirsiniz. <laughs> Ya beni sevmiyorlar ya. Zil çalıyor çocuklar. Hadi oyununuzu oynayın. Ya da e, dersinizi yapın. Ya yine zil günü ya. Ne oluyor ya?